Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay, çok şık bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Benim favori ören bayan ipim var elimde. Yeşil rengi çok güzel. Bunları örmek için de 3,5 numara şişlerim var. Dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Ben ipimi kenara alarak başlıyorum. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Modelimizin ilmek sayıları 2 ilmek ve katlarından oluşmakta. Ne yaparsak 2 ilmek ve katlarından yapıyoruz. Ben 2 diş haraşo ördüm modelimize. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ilmek ördüm. Bir doladım. Bir düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bir dola ters, bir doluyoruz düz. Bir dola ters, bir dola düz. Bir doluyorum, ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum, düz ilmek. Bir dola ters ilmek, bir dola düz ilmek. Sıra sonuna kadar bu işlemleri uyguluyorum. Bir doluyorum, ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum, düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasında bu işlemleri uyguluyoruz. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada arttırdığımız ilmeklerimiz var. Burada ördüğümüz ilmek, burada arttırdığımız ilmeğimiz var. Şimdi bu üç ilmeğin içinden girip bir ilmek çıkardım. Bir doladım. 3 ilmeği tekrar bir kere daha ördüm. Arada bir düz ilmek. Yine bakın bu üçlü ilmeğimize geldik. İlk önce üçünü bir ördüm. Bir doladım. Tekrar bu üç ilmeğin içinden girip bir kere daha ördüm. Arada bir düz ilmeğim var. Yine bakın bu üçlü ilmeğimize geldik. Üçünü bir örüyoruz. Bir doluyoruz. Üçünü bir kere daha beraber örüyoruz. Bir düz ilmek örüyorum arada.
Yine bakın burada üçlü ilmeğimize geldik. Bir kere üçünü bir ördüm, bir doladım ve tekrar üçünü bir kere daha ördüm. Arada bir düz ilmek. Yine tekrar bu üçlü ilmeğime geldim. Üçünü bir ters olarak ördüm, bir doladım ve bu ilmeğimi bir kere daha ördüm. Arada bir düz ilmek. Tekrar bu üç tane ilmeğime geldim. Üçünü bir ters olarak ördüm, bir doladım ve bu üç ilmeğimi ters olarak bir kere daha ördüm. Arada bir tane düz ilmeğim var. Tekrar bu üçlü ilmeğime geldim. Üçünü bir ördüm, bir doladım ve bir kere daha ördüm. Bir tane düz ilmek. İpim ayrıldı. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ikinci sırasında ve arka yüzünde bu işlemleri uyguladık. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ilmeğim var. Bakın burada 3 tane ilmeğim var. Birincisini örmeden aldım. İkinci ilmeğimi, bu iki ilmeğimi soldan sağa doğru örerek aldım. Örmeden aldığım ilmeği bu ilmeğimin üzerinden geçirdim. Arada bir ters ilmek. Yine bakın bu üçlü ilmeğimize geldik. Birincisini örmeden aldım ilkini. Bu sırasındaki iki ilmeği soldan sağa doğru ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeği bu ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim. Arada bir tane ters ilmek. Yine bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi soldan sağa doğru keserek ördüm. Örmeden aldığım ilmeği bu ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim. Arada bir tane ters ilmek. Yine bakın bu üçlü ilmeğimizdeyiz. Birincisini örmeden aldım. İki ilmeğimi soldan sağa doğru keserek ördüm. Bu ilmeğimi bu ilmeğimin üzerinden atlattım. Bir ters ilmek ördüm. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi soldan sağa doğru kestim. Örmeden aldığım ilmeğimi bu ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim. Arada bir ters ilmek. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Sırasındaki iki ilmeği soldan sağa doğru keserek aldım. Örmeden aldığım ilmeği bu ilmeğimin üzerinden atlattım. Arada bir ters ilmek. 3 tane ilmeğimiz var. İlkini örmeden aldım. İkincisini soldan sağa doğru kestim. Bu ilmeğimi örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 3. sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve 4. sırasındayız. Bu sırada sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerim ters.
Aslında modelimizi böylelikle bir kere kurmuş olduk. Modelimiz bu 4 sıranın tekrarından oluşmakta. Ama modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için toplamda 8 sıradan oluşmakta. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bunu 5. sıra olarak kabul edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sefer kaydırıyoruz modelimizi ve 5. sırasındayız. Bir önceki sırada bu ilmeğimizi ters örmüştük. Şimdi bir ilmek doladık. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek doladım. Bakın bu düz gelen ilmeğimiz bu sefer ters olarak örüyoruz. Bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum, bir ters örüyorum, bir doluyorum, bir düz örüyorum. Yani modelimizi araya kaydırıyoruz. Bir doluyorum, bir ters örüyorum, bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum, bir ters, bir dola, bir düz, bir dola, bir ters, bir dola, bir düz, bir dola, bir ters, bir dola, bir düz, bir dola, bir ters. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Modelimizin 5. sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzündeyiz ve 6. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sefer kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmek ördüm. Bakın 3 tane ilmeğimiz var arttırdığımız, ördüğümüz ve arttırdığımız ilmekler. Üçüne bir girdim, bir düz ördüm, bir doladım. Tekrar bu 3 ilmeğe girip bir kere daha ördüm. Arada bir düz ilmeğimiz var. Tekrar bakın bu üçlü ilmeğimizdeyiz. Üçünü bir ters olarak ördüm, bir doladım. Bu 3 ilmeği tekrar üçünü bir ters olarak ördüm. Arada bir düz ilmeğim var. Bakın 3 tane ilmeğimize girdim. Bir kere ördüm, bir kere doladım. Tekrar bu üçlü ilmeğe girdim. Bir kere daha ördüm. Arada bir düz ilmek. 3 ilmeğe girdim. Bir kere ördüm, bir doladım ve 3 ilmeği bir kere daha ördüm. Bir düz ördüm arada. 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir doladım. 3 ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. Arada bir tane düz ilmeğim var. 3 ilmeğimizin içinden girdim. Üçünü bir ördüm. Bir doladım. Tekrar bu 3 ilmeğimi bir kere daha ördüm. Bir düz ördüm. 3 ilmeğimin üçünü bir ördüm. Bir doladım.
Tekrar bir kere daha ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin 6. arka yüzünde ve 6. sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin ön yüzünde ve 7. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada üçlü gruplu ilmeklerimiz var. Birincisini düz örerek, pardon, örmeden aldım. İki ilmeğimi soldan sağa doğru keserek ördüm. Örmeden aldığım ilmeği bu ilmeğimin üzerinden atlattım. Arada bir ters ilmek. Bakın üçlü ilmeğimizdeyiz. İlkini örmeden aldım. Bu iki ilmeği soldan sağa doğru kestim. Bu ilmeğimi bu ilmeğimin üzerinden atlattım. Arada bir ters ilmek. Örmeden aldım. Soldan sağa doğru kestim. Bu ilmeğimi bu ilmeğimin üzerinden atlattım. Arada bir ters ilmek. Yine bakın üçlü ilmeğimizin ilkini örmeden aldım. Birincisini. İkisini soldan sağa doğru kestim. Bu ilmeğimi bu ilmeğimin üzerinden atlattım. Bir ters. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Bu iki ilmeğimi soldan sağa doğru kestim. Bu ilmeğimi bu ilmeğimin üzerinden atlattım. Bir ters. Örmeden aldım. Bu iki ilmeğimi soldan sağa doğru kestim. Örmeden aldığım ilmeği bu ilmeğimin üzerinden atlattım. Arada bir ters ilmek. Örmeden aldım. Bu iki ilmeği soldan sağa doğru kestim. Bu ilmeğimi bu ilmeğimin üzerinden atlattım. Arada bir ters ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Bakın modelimiz de ortaya çıktı. Modelimizin arka yüzünde ve 8. sırasındayız. Son sıramız bu. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve modelimizi toplamda iki kere kurmuş olduk. Yani kaydırmalı bir model olduğu için. Bakın çok güzel bir model. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Bu da benim video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Burada ben lastik üzerine kurdum modelimizi. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Anne yelekleri, bebek yelekleri, bebek yakadan başlamalı bir bebek yeleğinde duruşu bu şekil. Yani atkılar yapabilirsiniz, berelerde kullanabilirsiniz, patiklerde kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz birçok alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Bebek battaniyeleri de yapabilirsiniz. Burada ben haraşo üzerine kurdum modelimizi. Burada lastik üzerine. Size fikir olması için şöyle koyalım. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.